Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mekik sarma aparatının nasıl çalıştığını göstereceğim. Ee, şarjlıdır arkadaşlar. Bütün şarj aletlerinin ucu uyuyor. Ee, şarjı azaldığı zaman şuradaki ışık, hemen yan tarafındaki ışık kırmızıya dönüyor. Ee, dolmaya yakın veya dolduğu zaman da mavi oluyor. Şu şekilde bastığımızda çalışıyor. Mekiklerimizin şu kısmında vida bir yeri bulunuyor. Tornavida ile burayı açıyoruz. Çok zor değil arkadaşlar. Basit bir şekilde çıkıyor. Buradaki vidayı çıkartıyorum ve birbirinden ayrılıyor. Şunu da çıkartıyoruz. Şimdi ilk önce şöyle bir saracağız. Yukarıdan. Şuraya takıyorum. Çalıştırıyorum. Şu şekilde. Elimle de ipi git gel yapıyorum. Bakın oynatıyorum yani. Kullanımı bu kadar kolay arkadaşlar. Sabit tuttuğunuz zaman bir yerde birikiyor. O yüzden elimizle ipi şu şekilde git gel yapıyoruz. Bittiğini farz edip kapatıyorum. Şimdi bunu burada çıkartıyorum. İpimizi kesiyoruz. Yine aynı şekilde mekiğimi alıyorum. Şu şekilde taktım. Diğer parçasını da takıyoruz. Ve aynı şekilde tornavidayla sıkıyoruz. Ben size göstermek için az sardım arkadaşlar. Yoksa bayağı bir ip alıyor. Şu şekilde kapatıyoruz. Bu kadar. Ve çok basit, emin olun. Şimdi buraya kadar doldurduktan sonra ben üzerini kendi isteğimle, yani üzerini geçtim. Hani normal bir şekilde bu şekilde buraya kadar da sarabilirsiniz. Yani sadece makara burada doldu, hani ben üzerini saramam diye düşünmeyin. Bakın ben sardım. Tabii daha kolay olması açısından makara bitince makinayla sarmak daha mantıklı.
Bu kadar arkadaşlar. Çok kullanışlı. Tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.